Şu kemeri taksana. Kalkacaksın şimdi. Çok
Ne yapıyorsun? Kemeri neden takıyorsun?
Arkayı da takmak lazım. Sen arkaları tak. Sen. Kıymetli takipçilerim. Şu anda ne yapıyoruz? Araba kontrolüne geldik. Araba bakımı yaptıracağız. Daha doğrusu yıllık kontrol günümüz vardı, randevumuz. Oraya geldik. Biraz sonra kapı açılacak. İçeri girip arabamızın teknik bakımını, teknik muayenesini yaptıracağız. İnşallah arabamız teknik muayeneden geçer diye ümit ediyoruz. Teşekkürler. Takipte kalın.
Gelijkvormigheidsattest met een papier van de LPG alsjeblieft. Van de NGV, van de aardgas.
Ik weet het niet welke?
Wat blieft? Dit papier moet ik al hebben.
Şimdi muayeneye geldik. Muayenede öncelikle arabanın şase numarasını kontrol ediyorlar. Daha sonra arabanın farlarına bakacaklar. Far kontrolü, far ayarları düzgün mü değil mi diye. Bu arada arabamız CNG'li olduğu için CNG kağıdını, ruhsatı ve arabanın kafa kağıdını aldı. Onları kontrol etti. Şase numarasına baktı, sileceklere baktı, tekerlere bakıyor. Şimdi arkadaki plakadaki lambalara bakıyor. Kemerlerin takılı olup olmadığına bakıyor.
En dan start ervoor.
Biz niye gidiyoruz peşinden?
Ya beraber arabayla beraber gidiyoruz.
Çok arkasında durma.
İyi günler sayın seyirciler, kıymetli arkadaşlar. Bugün araç muayenemiz için geldik fakat bir şey yanlış yapmışız. Yanlış yaptığımız şey nedir? Bizim aracımız CNG'li. Depomuza hiç CNG doldurmadan gelmişiz. Çünkü CNG biliyorsunuz çok pahalandı. Biz onu bilmiyorduk. Dolayısıyla yıllık bakımından geçemedik. Egzoz emisyon ölçümünde başarısız sınıfta kaldık. Dolayısıyla 15 gün içerisinde tekrar depomuza CNG doldurup kontrol istasyonuna tekrar gelmemiz lazım. Şimdilik bize bununla alakalı kırmızı bir kağıt verdiler. Bu kırmızı kağıt ne manaya geliyor? Afgekeurd, yani kontrolden geçemediniz. Sebep de egzoz emisyon ölçümü başarısız. Yani teyit edilemedi gibi bir detay yazmışlar. Dolayısıyla 15 gün içerisinde tekrar görüşelim inşallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar arabamızı kontrole getirdik. Fakat bugün biraz masraflı kontrole getirdik. Çünkü arabamızın deposuna CNG koyduk. Savaştan sonra CNG 4,5 eurolara kadar çıktı. Şu anda 2500, yani 2,5 euro civarında. Benzin ise 2 euro civarında. Biz de az bir şey CNG koyup geldik. Arabamız kontrolden geçti ve bize kontrolden geçen şu yeşil kağıdı verdiler. Dolayısıyla bu yeşil kağıtla beraber biz bir sene boyunca arabamızı kullanabileceğiz. İnşallah kazasız belasız kullanırız. Size de hayırlı günler diliyorum. Kazasız, keyifli sürüşler.